Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle farklı bir yerdeyim. Kamelya'dayız bugün sizlerle. Çok soğuk. Dedim ki soğuklar gelmeden dışarıda bir videom olsun ama dışarıda yani soğuklar gelmiş artık, şu an çok üşüyorum. O yüzden hemen hem de sizin o değerli kıymetli vaktinizden çok almamak adına kısa bir video olmuş olacak. O yüzden hemen hızlıca konuşayım istedim. Bugün uzun bir zaman sonra ilk defa üniversiteye gittim. Selçuk Üniversitesi reklamcılık mezunuydum biliyorsunuz arkadaşlar. Selçuk'ta değil de Aksaray Üniversitesi'nde yüksek lisansa yerleştim. Ve bugün ilk günümdü. Gittim, bekle dediler, bekledim. Sonrasında dersin hocasının odasında hocayla konuştuk. Normalde derse gelmesi gereken, dersi alan 10 kişi varken sadece ben gelmiştim. Başka kimse yoktu. Neden yoktu bilmiyorum. Sadece ben vardım ve hocayla konuştuk, tanıştık. O kadar. Tamam Betül gidebilirsin dedi. <laughs> Yani sadece böyle oldu. İlk günüm böyle geçti. Rüzgardan telefon sallanıyor. Yani sınıftakilerle tanışamadığım için sınıftakiler hakkında bir bilgi veremeyeceğim ve diğer şeyler hakkında bir bilgi veremeyeceğim ama bu ilerleyen süreç içerisinde sizi bundan haberdar ederim. Şeye gelecek olursak, normalde ben Aksaray Üniversitesi'nde halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümünün veya reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım bu gibi bölümünün olduğunu internet üzerinden araştırdığım zaman göremedim. Yani bu bölüm Aksaray Üniversitesi'nde yok sanıyordum. Özellikle de yüksek lisansa başvururken halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümü yoktu. Ama varmış. Şöyle, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin içerisine İletişim Fakültesi diye bir tabela koymuşlar ve alın size İletişim Fakültesi ve İletişim Fakültesi olmuş. Hani ayrı bir bina yok. Direkt İletişim Fakültesi diye bir tabela var. O bölgenin içerisinde İletişim Fakültesi hocaları var. Ona biraz şaşırdım. Bir de o bölümün olduğunu bilmiyordum. Hemen gördüğüm yere işte halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümü, isim vermem sağlıklı olur mu olmaz mı? O yüzden isim vermiyorum. Tıklattım, gördüğüm yere girdim. Dedim üretim yönetimi ve pazarlamayı seçtim ben dedim. Ama bölümü işletme, ana bölüm başkanlığı işletme. Ben doktora yaparken bu herhangi bir sorun teşkil eder mi, etmez mi? Yani ben doktoradayken reklamcılık seçebilecek miyim? Yok, eğer seçemeyeceksem geçiş var mı diye hocaya sordum. O da dedi ki geçiş var mı yok mu bilmiyorum. Başka bir hocaya yönlendirdi. Gittim o hocaya sordum. O da dedi ki ben de bilmiyorum. Enstitüye sor. Enstitüye soracağım. Eğer geçiş varsa da geçmeyi düşünmüyorum. Yani şu şekilde varsa bile geçmemeye karar verdim. Bu alanda, pazarlama alanında ilerlemeye karar verdim ve bu yola girmiş bulunmaktayım.
Umarım benim için hayırlı ve güzel olur. Sizin de bu şekilde istekleriniz varsa umarım sizin için de gerçekleşir. Ayrıca ales hakkında da bilgi vermiş olayım hemencecik. ALES'ten de çok böyle aşırı iyi bir puan almadım ama yerleşmek için gerekli bir puanı aldım. Hiç matematik yapmadım. Hiç matematik yapmadım. Sadece Türkçe kısmını çok iyi yaparak da girilebildiğini görmüş olduk. Zaten ben yedeklerden girdim. Yoksa öbür türlü asıl kayıt olarak girmedim. Yedeklerden girdim. Çok da çalışmadım. Ne yalan söyleyeyim. Açıkçası çok çalışmadım. Yalan söylemek istemiyorum. Ama siz çalışın. Tabii okul puanınız da çok önemli. Başvururken genellikle ales, okul puanı ve YDS ona bakıyorlar. Yüksek lisanslara başvururken çok zorlandım. Çünkü akıllı gibi, daha doğrusu başka bir şey gibi neden YDS'ye girmedim diye çok kendime kızdım. Neden YDS'ye çalışmadın? Neden YDS'ye girmedin? Çünkü çoğu üniversiteye başvuramadım. Neredeyse hani uzaktan eğitime geçildiği için son zaman neredeyse çoğu üniversite YDS şartı koymuştu ve çoğu üniversiteye başvuramadım. O yüzden o aklınızda bulunsun. Eğer yüksek lisans yapma gibi bir düşünceniz varsa muhakkak neredeyse bütün üniversiteler YDS istiyor ve YDS çok önemli. YDS çalışmaya başlayacağım. Biliyorsunuz doktorada da YDS gerekiyor. Onun için önce hani direkt YDS değil de önce bir İngilizcemi belli bir seviyeye getireyim dedim. Sonrasında YDS çalışayım. O yüzden normal, hani bildiğimiz normal temel İngilizce, sıfırdan İngilizce ona çalışıyorum yani. Normal İngilizce çalışıyorum. YDS'ye çalışmıyorum şu an. Önce İngilizcemi belli bir seviyeye getirdikten sonra YDS'ye çalışacağım. Kampüsü gezdim. Neler var neler yok diye baktım. İlk kütüphaneye gittim ve kütüphaneden ilk kitabımı aldım. Zülfü Livaneli Sona'da. Bu kitap üniversiteye <laughs> ilk kitabım. Şeyde de Selçuk'a ilk gittiğim zaman da ilk kütüphaneye gitmiştim. O zaman da aldığım kitabı unuttum. O zaman da bir kitap almıştım. Direkt hemen kütüphaneye gidip bir kitap almıştım. O zaman sadece bir kitap değil birkaç kitap almıştım. O yüzden unuttum bence. Bence o yüzden unuttum. Kitapları çok seviyorum, kütüphaneyi çok seviyorum. Buranın kütüphanesi Selçuk'la ister istemez kıyaslıyorum bazı şeyleri. Buranın kütüphanesi daha güzel. Selçuk Üniversitesi bunu duymasın. Yani şey olarak daha güzel, daha modern, daha yeni. O yüzden daha güzel. Ama şey olarak da Selçuk'un o atmosferi çok güzeldi. Gerçi hiç orada oturmak da doğru düzgün nasip olmuyordu. Hep dolu oluyordu. Ne zaman Selçuk Üniversitesi'nin kütüphanesine gitsem hep dolu oluyordu. Hiç boş yer bulamıyordum. Bütün blokları, bütün salonları geziyordum. Yer bulamıyordum. Şimdi de ilk zaman olsa gerek büyük ihtimalle o yüzden. İlk günü gidip gezmemiştim çünkü boş yer var mı diye.
Kitap almıştım ilk günü sadece. Vize, final zamanı yine kütüphanenin kalabalık olacağını düşünüyorum. Burası da kalabalık olur. Kütüphanesi güzel. Selçuk'un da güzeldi. Selçuk'u özlediğimi, ister istemez Selçuk'u aradığımı fark ettim. Ama artık yok, bitti. Yani Selçuk dosyası, Selçuk Üniversitesi kapandı benim için. <laughs> Yani artık oraya tekrar belki doktora da olabilir, bilmiyorum. Yine ama insan ister istemez işte orası şöyleydi, burası böyle diye kıyaslayabiliyor. Aslında kıyaslamamak lazım ama öyle oluyor. Ben okumayı seven biriyim ve okumayı sevdiğim için de bu yolu tercih ettim. Tabii ki yine YouTube'u bırakmayacağım ama YouTuber mısın değilim. Belki de bunu iyi yapamıyorum ama herkes YouTuber olacak diye de bir şey yok. Ben burada sadece bir şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum ve paylaşıyorum. İlla herkes çok iyi YouTuber olacak diye veya illa herkes buradan para kazanacak. Yani bu düşüncede değilim. Ama tabii ki buradan para kazanmayı isterim. Buradan para kazanabilmem için de bana abone olmanız gerekiyor. Ve abone olmuyorsunuz. Eylül ayında 35.000 kişi izlemiş beni. Kaç kişi abone oldu? Olmuyorsunuz. Niye olmuyorsunuz? Ve abone olasınız gelmiyor. Anlamadım. <laughs> Bilmiyorum. Beni size çeken bir şey olsa siz bana abone olursunuz. Demek ki o işlem gerçekleşmiyor ve olmuyor. Ama sağlık olsun. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Yeni de şöyle video düşündüm. Her ay sonunda dedim işte bu ay okuduğum kitaplar diye sizlerle işte bu ay okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, izlediğim diziler sizlerle paylaşayım istedim. Ekim ayı için böyle bir şey yapacağım. İzlememi istediğiniz dizileri ve filmleri aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca okumamı istediğiniz kitapları da aşağı kısma, yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.